Zühd ve takva faslı 142 Daima zühd ve takva üzere bulun. Yahya ibni Muaz rahimehullahü teala 258'de Nişapur'da vefat etti. Buyurdu ki: Zühd demek dünya zinetini terk etmektir. Zira peygamberimiz buyurdu ki: Dünyayı sevmek bütün hataların başlangıç noktasıdır dünyadan kendini sakınan kimseler zahit olanlardır. 143. Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Ümmetim üç şeyi sever. Fakat o üç şey onların değildir. 1. Vücuttaki canı sevmek. 2. Malı sevmek. 3. Dünyayı sevmek. Dünya, Arabi bir kelimedir. Fen ilminde en yakın şey demektir. Ert küresi güneşten, aydan, yıldızlardan daha yakın olduğu için ert küresine dünya denir. Kıyametten önceki zaman, kıyametten sonraki zamandan daha yakın olduğu için birincisine dünya hayatı, ikincisine ahiret hayatı denir. Dünya kelimesinin din bilgisindeki manası en zararlı fena şey demektir. Küfre sebep olan şeyler, haramlar, mekruhlar dünya demektir. Mübahlar ahkâm-ı İslamiyye'ye uymaya mani olunca dünya olurlar. Muhabbet, sevmek, hep beraber olmayı istemek, beraber olmaktan zevk, lezzet duymak demektir. İnsan sevdiğini hiç unutmaz. Muhabbetin yeri kalptir. Kalp, yürek dediğimiz et parçasında bulunan bir kuvvettir. Bu kuvvete gönül diyoruz. Bir şeyi öğrenmek akıl ile olur. Akıl, dimağ, beyin dediğimiz et parçasında bulunur. Küfrü, haramları, mekruhları sevmek, beğenmek küfür olur. Farzları, sünnetleri beğenmemek de küfür olur, dünya olur. Müslüman olmak için dünya sevgisini kalpten çıkarmak lazımdır dünyayı hatırlamayı da kalbinden çıkarana salih Müslüman denir. Dünya olsun, mübah olsun, masivanın yani Allahü Teala'dan başka her şeyi hatırlamayı kalbinden çıkarmaya fenafillah denir. Buna kavuşan Müslümana veli denir, evliya denir. Evliya her şeyi öğrenir bilir. Ahkamı İslamiyeye uymakta, dünya işlerinde aklını kullanır hesabını yapmakta, sanatında, ticaretinde hiç hata yapmaz. Fakat aklındaki düşünceler kalbine sirayet etmez, bulaşmaz. Dünyayı hatırlayan kalp hastadır. Kalbin temiz olması, dünya dediğimiz şeyleri sevmekten, hatırlamaktan kurtulması demektir. Kalp hastalığının ilacı, İslamiyete uymak ve Allahü Teala'yı çok zikretmek yani ismini ve sıfatlarını hatırlamak kalbe yerleştirmektir. Mürşid-i Kamil'in sohbeti veya kitaplarını okumak, bu tedaviyi kolaylaştırır. Bu sohbete, bu kitaplara kavuşmak, dünya ve ahiret saadetlerine kavuşmaya sebeptir. Bu tedaviye faydası olmayan sohbetin ve kitapların, taklit, sahte, zararlı olduğu, felakete sebep olacağı anlaşılır. Helal yoldan gelen ve zekatı verilen şeyler, ve israf edilmeyen mübahlar dünya sayılmaz. Mal kendinin değil, sen öldükten sonra veresenindir. Sen de günahlarla beraber gidersin. 144. İnsanın ömrünün uzun, rızkının bol oluşu Allahü Teala tarafından bir imtihandır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: "Ya Ebu Hureyre, Allah'tan başka hiçbir şeye ümmit bağlama. Allah'a tevekkül eyle. Bir arzun varsa Allahü Teala Hazretlerinden iste. Allahü Teala'nın adeti ilahiyesi şöyle cari olmuştur ki her şeyi bir sebep altında yaratır. Bir iş için sebebine yapışmak ve sonra Allahü Teala'nın yaratmasını beklemek lazımdır. Tevekkül de bundan ibarettir. Bütün yer gök varlıkları bir araya gelseler, Allahü Teala Hazretleri murad etmedikçe sana zerre kadar bir fenalık yapamazlar. Fetava Yehindiye de 5. cilt 379. sayfede diyor ki, zelzele olunca evden çıkmalı, açık yere gitmelidir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolda eğri duvarın önünden koşarak geçti. Allahü Teala'nın kaza ve kaderinden mi kaçıyorsun dediklerinde. Allahü Teala'nın kazasından yine onun kazasına kaçıyorum buyurdu. 145. Kabirde sual meleklerine şöyle cevap vereceksin. Rabbim Allahü Teala, Peygamberim Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam, dinim dini İslam, kitabım Kur'an azimüşşan, kıblem Kabe-i Şerif, İtikatta mezhebim Ehli Sünnet vel Cemaat, amelde mezhebim İmam-ı Azam Ebu Hanife mesebidir. Kıyamet günü insanların tabi oldukları mezhep imamının isimleriyle çağrılacakları, mesela Hanefiler geliniz, Sünniler geliniz denileceği Ruhül Beyan tefsirinde İsra suresinin 71. ayetinde yazılıdır. Bunları şimdiden ezberle ve çocuklarına da öğret. Helal lokma yemekle ve haramdan sakınmakla vücudunu temizle. Kalbinde Müslümanlara düşmanlık beslememekle ve kimse için fenalık düşünmemekle kalbini Ramazan-ı Şerif ayında da oruç tutmakla ve nefsine muhalefet ve mukavemet etmekle ve yalan, gıybet, iftira ve mala yani söylememekle ruhunu temizle. Yalan, gıybet, iftira ve mala yani söylemek haramdır. Kadınların, kızların başları, kolları, bacakları açık olarak sokağa çıkmaları haramdır. Bunlara ve açık gezmelerine izin veren erkeklerine çok günah yazılır. Kadınların çarşafla örtünmeleri şart değildir. Başörtüsü ve mantoyla da örtünmeleri iyi olur. Şunu da bilmelisin ki mala yaniyi terk etmekle yani faydesiz söz konuşmamakla insanın imanı nurlanır. Elin haram tutmamalı, kulak haram olan şeyi dinlememeli, ayakta haram olan yere gitmemeli, mide ise haram olan şeyi yememeli, göz ise haram olan şeye bakmamalı, dil de haram söylememeli. Bunun gibi insanda bulunan azaların haramla alakalarının kesilmesi lazımdır ki fevzü felah bulasın. Aksi takdirde kendini helak etmiş olursun. Göz kazara veya gafletle haram bir şey görürse, günah olmaz. Fakat tekrar bakmak günahtır. Tesadüfen görünce, başı başka tarafa çevirmek lazımdır. 146 Şu yaptığım nasihatleri tutar ve onlarla amel edersen, Allah huzurunda, peygamberler aleyhimü ve teslimat muvacehesinde, melekler ve bütün insanlar nazarında yüzün ak olur. Çeşitli bilgiler. Fetava Yehindiye 5. cilt 350. sayfeden başlayarak diyor ki: Yaşlı kadınların ve erkeklerin kabir ziyareti sünnettir. Evde ve kabir başında Kur'an-ı Kerim okuyup sevabını ruhlarına hediye etmeli ve onlara dua etmelidir. Kabri elleriyle meshetmek, kabri öpmek Hristiyanlık adetidir. Ananın babanın kabrini öpmek caizdir. Kabristanda türbe yapmak mekruhtur. Vehhabilerin dediği gibi şirk değildir. Kabrin üstü balık sırtı gibi kabarık olmalı, düz olmamalıdır. Kabir içinde kireç ve çimento kullanmamalı, kerpiç, taşla duvar yapılmalıdır. Mülkü olan yerde türbe yapmak mekruh da değildir kabir üzerine gül, çiçek dikmek iyidir. Hristiyanların yaptığı gibi kesilmiş gül, çiçek demeti, çelenk koymak mekruhtur. Tarikatçıların okudukları ilahiler ve raks etmeleri, dönmeleri haramdır. Onları seyretmek de haramdır. Her çeşit çalgı çalmak haramdır. Yalnız düğünde, bayramda, haç yolunda ve harpte def, davul çalmak caizdir. Hadika ve berikada Açıkça bildiriliyor ki yabancı kadının kızın söylediği her çeşit şarkıyı, hikayeleri dinlemek, herkesin İslamiyeti bozucu, yok edici, din ile alay edici, haramları övücü, ibadetleri küçültücü, şehveti, zinayı, hayasızlığı, namussuzluğu, hükümete isyan etmeyi, kanunlara karşı gelmeyi teşvik edici, kardeşi kardeşe düşman edici sözlerini ve her çeşit çalgıyı kendilerinden, radyolardan ve televizyonlardan dinlemek haramdır. Kendi dinlemese dahi bunları evinde bulundurmanın da haram olduğu bu iki kitapta uzun yazılıdır. Hem helal, faydalı hem de haram, zararlı olan şeyi yani helale de harama da birlikte sebep olan şeyi eve sokmak caiz değildir. Ölmeyecek kadar yemek içmek farzdır ölmeyecek kadar ve tedavi için ilaç kullanmak sünnettir. İnsanın ve domuzun etini hiçbir sebeple yemek caiz değildir, haramdır. Erkeğin kadın sütünü ilaç olarak içmesi caizdir. Tabi bir müslim şifa bundandır, başka ilacı yoktur derse, şarap, bevl, kan ve leşin ilaç olarak alınması caizdir. Fakat kirpi, yılan eti, caiz değildir. Kadının ve erkeğin sakız çiğnemesi caizdir. Hastaya Kur'an-ı Kerim'i okuyup üflemek, muska yazıp taşıması, tasa yazıp suyunu içmesi caizdir. Yoldan toplanan çerçöpü yakıp, nazar değen çocuğun etrafında döndürmek ve korkmuş çocuğa mum, kurşun dökmek ve şifayı Allahü Teala'dan beklemek caizdir. Nazar değmemek için tarlaya, Hayvan kafa kemiği ve benzerlerini asmak caizdir. Uzuvları hasıl olmamış çocuğu düşünmek için ilaç kullanmak caizdir. Çocuğun sünnet yaşı 7 ile 12 arasıdır. Daha küçük ve daha büyük de olur. Zayıf olan ihtiyar Müslüman sünnete dayanamazsa terk edilir. Özür ile vacibin terki caiz olunca sünnetin terki evlâ olur kızların, kadınların kulaklarını delmek caizdir. Evin ihtiyaç olduğu kadar büyük olması caizdir. Odanın duvarlarına halı asmak, soğuğa karşı caizdir. Zinet niyetiyle mekruhtur. Üzerinde canlı resmi olursa haram olur. 322. sayfede diyor ki, Kur'an-ı Kerim'i okumak için değil, bereketlenmek, faydelenmek için evinde bulundurmak caizdir. Hatta sevaptır yüksekte okunan ezanı mahalle halkının hepsi işitmezse hepsini işittirmek için vakf gelirinden minare yaptırmak caizdir. Minaresiz hepsi işitirse vakıf parasından yaptırmak caiz olmaz. Minareden ve hiçbir yerden hoparlörle ezan okumak caiz değildir. Cennet yolu ilmi haline bakınız.